I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yine ön kayıtlardan çıkan bir oyun Spring Valley Farm Adventures'ı inceliyoruz. Maalesef bunda arkadaşlar Türkçe dil desteği yok. Sadece İngilizce şu anda oyun. Nasıl bir oyun mu arkadaşlar? Ya genel olarak şöyle, sıfırdan başladınız. İşte kendi çiftliğinizi kurduğunuz, başka işte gördüğünüz gibi uçak var. Uçakla başka diyarlara gidip orada işte taş kırıp, odun kesip, orada bir şeyler toplayıp gelip kendi şehrinizi geliştirdiğiniz bir oyun. İşte yavaş yavaş işte ne olur? Blacksmith, ya işte demirci, işte tahtaları işleyebileceğimiz bir yer. Öyle küçük küçük şeylere, yerlere açıp açıp ilerlediğimiz bir oyun. Hemen tekliflerden kaçalım. Şimdi bakalım. Daha yeni başladığım için bende ne var? Şurada hemen tahtaları kereste yapabileceğim bir yer var. Burada odunları alıp keresteye çevirebiliyorum.
Yok, yarın çıkmam.
Şurada gördüğünüz gibi kum yapabileceğim bir yer var. Taşları falan alıp kum yapabiliyorum.
Ha, afiyet.
Burada hemen hayvanlar, işte yoğurt, yani süt, yumurta alabileceğim bir yer.
Ne hayırlı?
Hemen şuradan.
Ne
Burada da yem yapıyorum gördüğünüz gibi. Start diyelim. Yem yapalım. Yesin hayvanlarımız. Bu yüzden para kazanalım. Hemen şurada
Olur, çok güzel.
<clears throat> inek içinde bir de yem koyalım. Tamamdır. Burada hemen şurada hasat yapıyoruz. Toplayalım mısırlarımızı. Yeni bir şey ekelim. Hop, hop, hop. Mısırları hemen ektik. Burada ana şehrimiz var. Burada mail kısmı var. Mailimiz varmış. Get diyelim. Şimdi oyunun genel haritası şu anda benim bulunduğum bölge için böyle. Daha çoğu yer açılmadı zaten. Daha seviye beşim zaten. Oyun genel olarak şurada hemen hop ödül varmış. Burası karakterlerle tanışıyorsunuz. Tanışalım. Selamünaleyküm, aleykümselam. Hmm, tanışmak için görev yapacağız.
Kim aradı? Metin sonra beni aradı.
Hop.
Ama benim
Bunun üstünde biraz var arkadaşlar. Çapraz ilerleyemiyorsunuz. Sadece düz bir yerde ilerleyebiliyorsunuz. Şu an iki, üç. üç çapraz ilerleyemiyorsunuz zaten dediğim gibi. Ama ikili de patlatabiliyorsunuz. Hemen bakalım başka nereye.
Vay vay vay.
Buraya alalım ya. Üçlü yapalım sonra bir tane. Puan toplayabilecek miyiz yeteri kadar? Hmm, üçlü yapalım. Üçlü yapalım. İkili yapalım, dörtlü olsun. Ha, çapraz olmuyor. Bir saniye.
Şu an beşli yapabileceğiz mi? Yapam yapacağız. Bir tane beşli yaptık. İki yıldıza çıktık zaten. Herhalde kabul eder artık. Başka neresi var? Şuraya atalım. Hop, üçlü yapalım. Tamam.
Ama bu
Evet. Tanıştık. Hemen arkadaşlığımızı geliştirelim. Yumurta vererek arkadaşlık geliştiriyoruz herhalde. Hemen internetimizi bir kontrol etsin. Yine internet sıkıntısı yaşıyor olabiliriz. Okey. Arkadaşlığımızı geliştirdik. Hemen çıkalım. İşte diğerleri de böyle arkadaşlığı geliştirip ödül alabiliyoruz. Peki ne yapıyoruz? Görev yapıyoruz genel olarak zaten. Şurada hop görevlere tıklıyoruz. Ne diyor? Kapasiteyi arttır diyor. Nasıl? Hemen tıklıyoruz. Arttırmak için ne lazım? üç tane nereden alırız? Show diyoruz. Hop. Şuradan yoluyoruz çimleri. Aldık. Bir tane daha lazım. Şuradan biraz daha çim yoluyoruz. Ya oyunun güzel yanı neyi nereden elde edebileceğinizi her zaman size oyun gösteriyor. Hop.
İşimi bıraksın ne? Ne?
Arttırdık.
İyi.
Görev bitti. Ödülümüzü aldık. Hemen yeni görev diyor. Ne diyor? İki tane diyor. Kum yap. Hemen yapalım.
Notlar aynı değil mi oğlum? Ondan mı?
Ne internet bağlantısıymış ya. Gidip gidip duruyor. Kumumuzla yapıyoruz. Böyle yavaş yavaş işte oyunda ilerleyip görevleri yapıyoruz. Hemen diğer tarafları inceleyelim işte. Yine oyunda zaten dekorasyon kısmı. Satın al, göster, satın al, koy tarzı. Ama internet böyle olmaz ki. Tamam, internetimiz geldi. Kumlar burada yapılsın. Hop. Şurada işte günlük görev kısımları var. Buradan ödüller alabiliyoruz. Hemen burada seçili görev. Buradan görev seçimize ne diyelim? Bundan bizde varmış. Ship diyelim. Ship diyelim. Bunu doldurunca ödül alıyoruz zaten. Öyle teslim edip ana ödül alabiliyoruz. Burası zaten demin oyunda bizim tanıştığımız arkadaşlar. Ha, Fire pit kurabiliyormuşum. Açılmış. Kuralım bakalım. Mangal, bir tane mangalımız olsun. Çantamız elimizdeki zaten alet, edevat. Collection kısmı, koleksiyon kısmı, buradan ödül alabiliyoruz. Buradaki koleksiyonları topladığımızda. Hemen bir seyahat edelim. Şu an neresi açık? Sadece gördüğünüz gibi başlangıç kısmı açık. İlerledikçe diğer kısımlar açılıyor. Burada ne yapıyoruz? İşte burada farklı tür taşlar var. Kayaları parçalayıp onları alabiliyoruz. Sandık var mesela. Sandık açabiliyoruz. Ne diyor burada?
Ne pişirelim? Bir şeyler pişirelim hemen. Ha, bunlardan pişirip pişirip arttırıp enerji alabiliyoruz buradan. Terk edilmiş. Buraya daha giremiyoruz. Büyük ihtimalle görev, görevle gireceğiz. Ya buradaki asıl şey arkadaşlar, görevleri takip ediyorsunuz. Görevler zaten size ne yapacağınızı söylüyor. Bulutları açmak için de bulutlara yakın olan yerleri kırıp, kırıp kesmeniz gerekiyor. Sonra açılıyor maalesef. İşte burada köprü var herhalde.
Eyvallah.
Yani ağaç varmış. Öyle bulutları da açmak için yakın yerleri kırıyoruz.
Sen ne yapıyorsun?
Hemen görevlere devam ediyoruz. Oyunun genel olarak sadece olayı görev yapıp kendi şehrinizi geliştirmek, kendi yerlerinizi kurmak. Hani basit, zamanınızı almayacak bir oyun. Hemen ilerletelim. Size bunları tabi oynayacaksanız yapmayın. Ben zaten tanıtımdan sonra siliyorum bütün oyunları bildiğiniz gibi.
Ha?
Görevi yaptık. Hemen diğer görev ne diyor?
Değişiyor.
Lider kur diyor. Hemen götürsün bizi. Ya oyun bu yönden size kolaylık sağlamış. Show diyorsunuz, götür diyorsunuz. O size her şeyi söylüyor zaten.
Yer vardı. Onlar arasında dönüyor.
E, malzeme varmış zaten. Kuralım.
Bugün işte akşam bir şey yani.
Yine internet bağlantısı. Demek ki iyi bir internet bağlantısına ihtiyacınız var bu oyun için. Yine internet bağlantısı.
Ha,
Bakalım ne? Fındık. Gördüğünüz gibi ödül olarak bana fındık verecek. Hem de taze daha. Yeşil. Dalından yeni çıkmış.
ben
Evet, görevimizi bitirdik. Yeni görev. Bir tane <laughs> Brave istiyor. Hemen abicim. Skip. Hmm. Alıyoruz. Bırakıyoruz. Alıyoruz, bırakıyoruz. Alıp bırakıyoruz. Bitti herhalde görev. Bir de şundan bırak. Ha, şundan bırakıyoruz. Tamam. Bundan bırakıyoruz. E, hadi. Hadi ama. Hadi. Doldu mu? Tamam, doldurduk hepsini. Skip diyoruz. Bu görevi de bitirdik. Ödülü alalım. İnternet her zaman karşımıza çıkıyor maalesef. Ama benim internet bağlantım gerçekten kötü. O yüzden bile karşıma çıkıyor. İngilizce çevirisi de çok hani reset çekme yerine yeniden doldur diyor oyunu.
Şey
Hmm, evet. Videoyu burada bitirelim çünkü elektrik gitti arkadaşlar.
şey var.
İnternetim o yüzden gitti.
Onları
Oyunu zaten genel olarak gördünüz. Hani çiftlik tarzı bir oyun. Kendi çiftliğinizi. Çiftlikte hani çiftlik diyelim ya. Zaten oyunun adı da Farm Adventures. Çiftliği koyup yerlere böyle görevleri yapa yapa ilerlediğiniz, zaman geçirmek için olan basit bir oyun aslında. Diyorum, videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın.